Biraz delisin değil mi? Acıcık var mı?
<chuckles> Acıcık hepimizde var.
Ben çok deliyim de sen acıcık mı delisin?
Kimde yok ki?
Onu anlamaya çalış.
Ben normale çok yakınım. Etrafımdaki insanlara göre normale yakın yani bayağı.
Evet, sen acıcık delisin işte.
Çok az, küçük, küçüğüm.
Küçük.
<chuckles> Küçük deliyim.
Şey mi, kontrol mü ediyorsun kendini? Bence senin içinde bir deli var çünkü.
Yani evet, birazcık kontrol şeyim yüksek, evet.
Var değil mi?
Çünkü kontrolsüz delilik olursa sanki hani zarar görecekmişim ve daha zorlanacakmışım gibi geliyor hayatta.
Peki böyle yani kendini engellemek, ne bileyim söylemek istediğin bir şeyi söyleyememek ya da bir ortamda davranmak istiyorsun ve yok ya bu çok fazla kaçacak deyip durdurmak gibi bir şey mi?
Yani bilmiyorum, o hani belki öyle şeyler de olur. Hani bazen biriyle konuşurken içinden çığlıklar atarsın. Hani hatta filmlerde de öyle sahneler vardır böyle.
Evet. Evet.
Hani konuşur, aynen.
Konuşur ama diye ses çıkar.
Hani o birçok insanın aslında yaşadığı şey.
Evet.
Ama ya bence o aslında delilik değil. Sonuçta insanın hissettiği şeyi o anda bazı durumlarda işte hani normalize ediyoruz ya kendimizi, bazı durumlarda bazı hareketleri yapmıyoruz. Çünkü hani onu yaparsak sonrası daha da uzayacak ya. Hani uzamasın, hani orada bitsin, ben dışarıda bağırırım. Başıma dert açmasın.
Kavga ediyor musun?
<chuckles> Kavga kiminle?
Genel olarak yakınlarınla.
En çok annemle didişiriz.
O zaten hayatın kuralı. Şimdi benim anneme sor, biz de en çok didişiriz.
Aynen. Ya annem hani şey diyor.
Ama yani nasıl oluyor?
Eşimle mesela hani neredeyse hiç kavga etmeyiz.
Hiç.
Evet. Yani çok,
Nasıl hallediyorsunuz?
yani bilmem, konuşuyoruz. Genelde ya ikimiz de çok sakiniz ilişkide.
Ha.
Aşırı sakiniz yani.
Ne güzelmiş ya.
Evet, hiç öyle daha sesimiz...
Ama söylenmemiş cümleniz yok değil mi birbirinize?
Hayır, yok tabii ki.
Söylüyorsunuz.
Tabii tabii söylüyoruz. Yani
Kaç yıl oldu Aslı?
bizim 9.
Maşallah. Büyük aşk.
Evet.
Evet, senin böyle kocam deyince gözün parlıyor hep.
Evet, görür görmez aşk oldu tabii.
Evet.
Hı.
Çok acayip. Kavga etmiyor olmak.
Bu da farklı bir stil.
<laughs> Biz böyle bir gözümü yan yaparım diye.
<chuckles>
Öyle mi?
Yok, mesela ikimiz için de şey çok önemli, huzur. Ben eğer küçücük şu kadarcık bir şey ikimizde de içimizde kaldıysa o yatağa başımı ben koyamam. Bir tek eşimle ilgili değil, herhangi biriyle ilgili de.
Evet.
Yani her şey hani huzur, enerji, yani o titreşim, enerji hep o düzgün olacak. O enerji bozukluğu beni aşırı etkiliyor. Yani onunla başa çıkamıyorum ben.